Ben şimdi konuya biraz yabancıyım da anlatayım. Çok da bilmek.
Ben de stajda görmüştüm. Kaç? iki bin on dört. Kaç ya? beş altı yıl geçti oldu. Ama
Ee, uzun zamandır yapmıyorsunuz.
evet. Ama hala
İyi puanlar.
Ne? Merhabalar, Babam Tekstil'den e, canlı yayındayız. Bugün ikinci günü fuarın I T M iki bin yirmi ikinin Q X M yuvarlak örme makineleriyle fuara katıldı e, Babam Tekstil.
Evet.
Yusuf Usta'nın yanındayız. Yusuf Usta e, bize biraz Q X M'den biraz da makineden bahsedecek. Yusuf Usta, öncelikle şeyi de soralım.
Evet.
Fuar nasıl geçiyor? İlk önce öyle bir giriş yapabiliriz.
İlgi çok fuarda. Ee, misafirlerimiz herkes geliyor, katılmak istiyor. Fiyatlarla alakalı biraz takıntılılar. Ama biz fiyatta da e, makinemizde de iddialıyız. Arkadaşlarımızı da davet ediyoruz. Gelmeyen arkadaşlarımıza da gelip burada görmelerini istiyoruz. Ee, karşınızda
Makineden, aynen makineden bahsedebilir misiniz biraz?
karşınızda otuz iki yirmi üç iplik olarak başladık. Ee, vanize siyah polyester ve rejenere uyumlu olması için siyah bağladık. Gelen müşterilerimizin aklında bu soru işaretleri kalmasın diye.
Ee, gördüğünüz gibi her şey mükemmel. Fuar mükemmel. İnsanlar mükemmel.
Siz de çok mükemmelsiniz. Peki ee, bu makine günde kaç kilo üretim yapabiliyor?
Teşekkür ederim. Günlük yirmi, evet, günlük yirmi dört saat üretimimizde e, vanize olarak yaptığımız zaman üç yüz elli dört yüz kilo üretim kapasitesi var.
Kapasitesi? Hı hı.
otuz yetmiş on e, o şekilde otuz otuz on yaptığımız zaman da beş yüz elliye kadar çıkabiliyoruz bu üretimi. Ayrıca e, vanize ve e, otuz otuz on çelikleri aynı sistemde devam ediyoruz. Değiştirmeden her ikisini de yapabiliyoruz.
Süper. Müthiş bir makine. Ee, çok özellikli bir makine.
Evet. Evet.
Hızlı, çevik. Ee, bir de şeyi soracağım. Aklıma şimdi geldi Yusuf Ustam. Kaç çelikliydi bu?
Dört çelik üzerinde geliyor.
Hı hı.
Üzerindeki makinenin üzerinde de zaten diagonal olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, söylenecek söz yok. Aynı, aynen devam.
Herkesi e, Babam Tekstil stadına bu üç iplik makinesini görmeye bekliyoruz o zaman. Sağ olun Yusuf Ustam.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hüseyin Usta da burada. Hüseyin Usta merhabalar.
Merhaba.
Ee, bize biraz makineden bahseder misiniz? Q X M otuz altı on yedi görüyorum. Interrip makinesi.
Evet, Q X M Interrip makinesi çift besleme ve tek besleme seçenekleriyle dört çelikli, eee ribana kaş korse ve vanize, vanize kaş korse, trivanize mekiklerimiz, dört, aya-, dört, dört yollu makina, eee, her tür kumaşı yapar.
Bana, bana doğru dönebilirsin. Hı hı.
Balık sırtı, ja-, yani mini jakar örme şansımız da var yani bu makinede. Günlük üretimi, e, çift besleme olduğu zaman yaklaşık yedi yüz kilo, tek beslemede de dört yüz elli beş yüz kilo civarında.
Peki bu makine kaç besleme Hüseyin Usta?
Şu anda tek besleme çalışıyor ama çift beslemedir. Çift besleme uyar, çift beslemeye uyarlanmış bir makine.
Yani çift besleme de olabilir yani.
Tabii.
İmkan var. Yolu açık.
Çift bes-, çift besleme ve full lik-, likra, likralı olarak çalışabiliriz yani.
Peki fuar nasıl geçiyor? I T M iki bin yirmi iki pandemiden sonra yapılan ilk fuar tar-, tekstil sektöründe.
Çok güzel geçiyor.
Nasıl Babam Tekstil için?
Bu fuar, bu Babam Tekstil olarak bu fuara ilk katılıyoruz.
E, dört yılın şeyi acısı bu, bu yıl çıkıyor yani. dört yıllık bir fuar şeyinden sonra bu yıl çok iyi geçiyor.
Yoğun bir katılım var sanırım anladığım kadarıyla.
Maalesef öyle yoğun bir katılım var.
Allah, Allah eksik etmesin diyelim. Maalesef değil ya.
Amin, amin, amin.
İyi, iyi, iyi bir şey bu. İyi bir şey.
Çok güzel oluyor.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Usta. Hayırlı fuarlar dileriz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet abi, bununla bekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben mi konuşacağım?
Evet Fatih Bey merhabalar. Ee, Q X M yuvarlak örme makinelerinin önündeyiz şu anda.
Merhabalar. Evet.
Ee, otuz inç yirmi sekiz pus.
yirmi sekiz fine interip dönüşümlü makinamız.
yirmi sekiz fine.
yirmi sekiz fine dönüşümlü.
Hı hı.
Yani interlok ve e, ribana dönüşümlü. dört çelikli makinamız. seksen dört sistem. Çok gayet iğne oyunu.
Hı hı.
Desen vesaire yapabiliyoruz. Şu an e, tekstil piyasasında altın değerinde e, kullanılan, tüketimde olan, e, talepte bulunan makinelerden bir tanesi.
Süper.
Maliyet olarak, maliyet olarak, e, üretim olarak, kapasite olarak birçok firmaya göre gayet güzeldir. Şöyle kumaşa da isterseniz bir bakalım kalitesine.
Tabii. Kumaşın kalitesine de bakalım.
Şöyle bakalım. Gayet de baktığımız zaman şöyle bir, e, bakabilirsin. Yani kumaş kalitesi olsun, e, işçilik olsun. Makine e, gerçekten güzel bir çalışma olmuş firma olarak güzel bir makine dizayn edilmiş. Ve e, Q X M'i bu arada tebrik etmek lazım. Hani kaliteli güzel bir üretim piyasaya sunduğu için.
Hı hı.
Yani birçok e, bugün Bursa ve İstanbul'da olmak üzere birçok firmanın tercih ettiği makinelerden bir tanesi.
Hı hı.
Burayı gösterme.
Peki, ee, fuar I T M iki bin yirmi iki fuarı sizin için nasıl geçiyor?
Burayı gösterme babam.
Babam Tekstil olarak ilk defa katılıyorsunuz bu fuara.
Şimdi evet, ilk defa şu an katılıyoruz. Ee, iki buçuk üç seneye yakın bir e, Türkiye'de tekstil piyasası olsun, genel gıda, tekstil, otomotiv sektörünün her alanda e, güzel bir pandemi zamanı geçirdik.
Hı hı. Evet.
Zor da olsa yani Türkiye olarak ülkece, milletçe e, zor bir dönemden geçtik. Bu zamanlar içerisinde tabii ki toplu e, kutlamalar olsun, fuarlar olsun, eğlence sektörleri olsun birçok yer kapalı olduğu için üç sene sonra yeniden bir fuar sezonuna başladık. E, bunda bir eksiklik vardı, piyasada bir açlık vardı, bir eksik noktalar vardı. Fuarımız o yüzden gerçekten verimli, gerçekten güzel geçiyor. Yani e, gerçekten ben e, birçok firmayı fuarımıza beklerim. Yani yeni makinelerimiz, özellikle scuba makinelerimiz var, e, otuz yirmi dört üç iplik makinelerimiz var. Parkur zenginliğimiz var e, firma olarak. Yani herkesi biz e, Q X M e, standına bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Ee, Babam Tekstil e, standı sekiz yüz dokuzda.
sekiz.
sekizinci salon sekiz yüz dokuz.
Salon sekiz, sekiz yüz dokuza bütün herkesi bekliyoruz. beş tane makine seçeneğimizle, dört tane makine seçeneğimizle herkesi standımıza bekliyoruz. Elimizden gelse her hitabın makinelerini sunsak ama maalesef yerimiz bu kadar.
<laughs> İnşallah, inşallah daha, daha, daha büyük yerlere inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah hepsi olacak. İnşallah ee, günümüzde tabii ki e, parkur zenginliğimiz var. Taleplerin doğrultusunda müşterinin istediğine göre makine çalışmalarımız var. Hepsinde altından gelebilecek bir kapasiteye sahibiz. Ee, biz söylüyoruz, kalitemizi görmek için standımıza muhakkak gelinmeli ve görülmeli. Bunu söylüyorum.
Cumartesiye kadar, bu arada hatırlatma yapalım. Cumartesiye kadar e, I T M iki bin yirmi iki fuarı devam edecek. E, ziyaretçileri Babam Tekstil'e bekleriz.
Evet, bekliyoruz. Her gelen çayını alsın gelsin yalnız.
Sağ olun, teşekkürler. <laughs>
<laughs> Çay ikram vermiyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Tabii.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Kapalı yine var. Şimdi fazla kısa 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 öz yapalım. Benim tecrübem yok. Benim başladı mı başladı. Başladı mı?
Merhabalar Hasan Ali Usta. Ee, Babam Tekstil standında Q X M e, açıken scuba interlock e, dalgıç, orijinal dalgıç kumaşı yapan makinenin yanındayız.
Evet, merhabalar efendim. Evet.
E, sizi dinliyoruz. Bu makinenin özellikleri nedir?
Bu makine,
Bu makine ne yapar? Kaç buz, kaç fine, kaç çelik? Üretim kapasitesi nedir? Bunları merak ediyoruz.
evet. Bu makine otuz dört pus, yirmi dört fine, yetmiş iki sistem. Likralı, full likralı monofilamenti gerektiğinde açıken bir makinamızdır. Makina, makinamızdır. Özellikle bu kumaşa husus, puf kumaşı ya da bir şekilde double face ya da buna benzer çift yönlü, iki yönlü bir kumaş yapan bir makinedir. Standart bir makinedir.
Hı hı.
Makine Q X M markadır. Türkiye'de yaygınlaşmıştır. Gerçekten kendini kabul ettirmiştir. Piyasaya kendini kabul ettirmiştir. Çalışması gayet iyidir. Kapalı çeliktir. Üretimi de kullanılan ipliğe bağlıdır. En az e, iki yüz elli iki yüz elli üç yüz kilo verebilecek kapasitededir ipliğine göre. Bu genelde ağırlıklı olarak ağırlıklı olarak dedim, açıken kumaşı yapar. Standart bir kumaştır. Dönüşümü falan değildir ama dedi, orijinal bir makinedir.
Hı hı.
Türkiye'de çok az.
Orijinal dalgıç denilen kumaşı da üretebiliyor sanırım.
Aynen onu, onu kumaşı da üretebiliyor.
Aha.
Double face türü de kumaşlar üretiyor.
Hı hı.
Makinamız bu iki bin yirmi iki model. yirmi iki model. Yalnızca monofilament kapasiteli, yani özel bir kumaş yapan bir makinedir daha doğrusu.
Peki e, standı görmek isteyenler için e, bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii makineye gelip, gelip görmesini tavsiye ederim. Neden? Nedenini de söyleyeyim. Gelecek bu kumaşı istiyor. Yani bundan sonra bu kumaş geçecek. Piyasada bu kumaşın adı konuşulacak. Çok önemli.
Hı hı.
Özellikle bazı sektörler bunu tercih ediyor.
Hı hı.
Tercih ediyor. Gerek scuba ayarında, gerek puf denen kumaş ayarında. Yani bundan maksadımız çift yönlü bir kumaş. Adeta sünger gibi. Kumaşın da icabına daha zamanda gösterebilme şeyimiz var. Yani makinemiz bu. Açıken olması da ayrı bir özellik. Tüp değil, açıken bir makinedir.
Hı hı.
Daha doğrusu son zamanların lüzum olan bir makinasıdır. Lüzum olan bir makinasıdır. Kullanıcıların görmesini, görmesini istiyorum. Hem de likalıdır, lika tertibatlıdır. Buyurun, likasını da bakabiliriz.
Lik, likra aparatıyla.
Likra aparatıyla beraber likra tertibatlıdır.
Hı hı.
Makinamız bu.
Hı hı.
iki bin yirmi iki makinamız bu.
Çok teşekkür ediyoruz Hasan Ali Usta verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Estağfurullah. Ben, ben teşekkür ederim.
Babam Tekstil standı e, sekizinci salon sekiz yüz dokuz adada.
Evet efendim.
E, herkesi bekleriz diyelim.
Tabii ne demek. Diyorum ya, özel bir özel bir makinedir, görün yani.
Hasan Ali Usta sizleri bekliyor makineyi görmeye.
Ben tavsiye ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun Hasan Ali Usta.
Aynen.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Babam Tekstil iki bin yirmi iki I T M fuarında e, sekiz yüz dokuzuncu sekizinci hol sekiz yüz dokuzuncu adada e, sizleri bekliyor. Hepiniz gelin, makinelerini görün, e, diğer ürün gamlarını görün. İğnesi, dijital baskı makinesi, piezo sistemleri, hepsini görmek için standımıza gelebilirsiniz. Cumartesi gününe kadar, cumartesi gününe kadar fuar devam edecek. Herkesi bekleriz.